yirmi birinci yüzyılın Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin on iki tarihli raporu var. yirmi, iki bin yirmi üçten itibaren su savaşları başlayacak. Korkarız ki Fırat ve Dicle'den başlayacak diyor. Türkiye'ye bakınız. Türkiye, rahmetli Demirel bir televizyon programında ağlamaklı olmuştu. Türkiye GAP'ı yaptırırken Türkiye Arapları kışkırtıyordu bir güç. Onlar Dünya Bankası'ndan kredi alacağımızda engeller çıkarıyordu. Tık diye İsrail lobisi giriyordu devreye, biz kredi verelim diye.
Çözüyordu.
Hemen şey söyleyeyim. Ankara Batıkent pastörü Wickwire diye bir adam. Adam diyor ki Türkiye diyor GAP'ı niye yaptı biliyor musunuz diyor. Bilmeden diyor Armageddon Savaşı'na diyor hizmet etti diyor.
Ne, nasıl bir hizmet o?
Çünkü altın, altıncı melek Hristiyan inancına göre tasını, tasını Fırat'a boşalacak, dökecek ve Fırat kan akacak ve kuruyacak. İnanç bu.
Ga, ga, GAP'ın şeyi nedir hocam?
Evet. Barajı kapadığınız an Fırat'ın suyunu kesersiniz zaten.